Selam.
Tamam. Başlıyoruz. Hız.
Bildiğiniz üzere Gemini 3 Pro çıktı ve herkes hangi modelin daha iyi olduğunu soruyor. Gemini 3 Pro mu yoksa GPT 5.1 mi? Bugünkü videomuzun konusu şu. Yapay zeka Clash Royale'i sıfırdan ne kadar iyi yapar? Bana Clash Royale yap. Evet, promptumuz bu. Bunu göndereceğiz. Ama önce ufak minicik bir geliştirme yapmak istiyorum. Şöyle hop. Şimdi bunu alıyorum. Gemini'ye de soracağız. Ama bunu yapmadan önce yapay zeka Clash Royale yaparken ne yapabiliriz? Tabii ki de Clash Royale oynayacağız. Destemi ayarladım. Gördüğünüz gibi harika bir deste. Onlar kodlamayı bitirmeden benim bu oyunu kazanmam lazım. İki kere kaybettik şu an. Bir kere daha kaybedersem bitiyor ve bir galibiyet almışız. Gerçekten kötü durumdayız. Bu deste çok kötü. Ama bu videonun şerefine İksir Golemi oynamak zorundaydım. Evet. 3, 2, 1 başlat. Ve başladık. Evet. Evet. Hayır, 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 hayır. Başla, başla. Tamam. Tamam, oyun başladı. Şu an kodlara da bakıyorum. Başlamalıyız, hızlı bitirmeliyiz çünkü çok hızlı olabilirler. Kusura bakma kardeşim. Neyse ki Türk gelmedi. Çinli geldi. Evet, şöyle. Kodları yazmaya başladılar. Şu an bakıyorum. Kartları oluşturuyor gibi. GPT. Gemini'de CSS kodlarını oluşturuyor. Hadi, hadi. Ah. Bomba vurur mu? Vurdu, vurdu galiba. Galiba vurdu. Şöyle kuleyi açarsak. Kuleyi açalım. Tamam. Tamam, öndeyiz. Öndeyiz. Eğer bitirirlerse oyundan çıkmam gerekiyor. Bakacağız. Bakacağız. Şöyle atayım. Hadi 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 iksir golemi. Hadi dostum. Adamda yıldırım varmış ama ya. Kötü oldu. Tamam tamam. İyi, kuleye biraz daha vurduk. <gasps> Gemini kodu bitirdi. GPT devam ediyor. Devam ediyor. Devam edebiliriz. GPT devam ediyor sonuçta. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Atlama. Atlama ya. Ya. Çok kötü oldu bu. Neyse neyse. İksir golem oynuyoruz zaten. Sıkıntı yok. Şimdi eğer böyle devam ederse çok önemli bir kozum oynayacağım ve arkadan iksir golem atacağım. Tamam, o kuleyi aldık abi. O kuleyi aldık. Tamam, o kuleyi aldık. Çok iyi. Arkadan elektro. Şimdi. GPT hala yazıyor.
Kuleyi vermeyelim. Kuleyi vermeyelim. Tamam. Şöyle. Abi kule gitti. Olamaz. Tamam. Tamam. Şimdi 3 taş çekeceğiz. GPT de bitirdi. GPT de bitirdi. Tamam. Ya hep ya hiç. Hadi dostum. Tamam. Tamam. Ah be. Hadi. Hadi. Yok ya yok. Kaybettik sanırım. Kasırga tamam. Sanırım kaybettik. Şöyle yaparsak. Hadi elektro sekondan sekmez ki. Nasıl seksin? Kod da bitti ya. Kaybetmedik, kaybetmedik. Devam şu. Devam. Aha. Evet. Tamam hadi. Alıyoruz. Alıyoruz. Öndeyiz arka. Öndeyiz. Ah be. Ah be. Kaybettik ya. Tüh. Neyse tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı
Öyle. Biz 4,5 puan yanıldık. Yani başladığımız yerle bitirdiğimiz yer arasında 4,5-5 puan fark var. Biz kimseyi aldatmadık dedik kardeşim.
yok. Tamam. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şu adama şöyle öpücük atalım. Tamam. Şimdi kodları deneyebiliriz. Açtım. Açtım evet. Tamam. Oha çok çok iyi. Ama yan yapmış yani bu Clash Royale gibi değil. Tamam. Rakip var. Biz hangisiyiz? Süsüre var. Çok iyi. İksiri burada yazıyor. Okey. Tamam şimdi bir tane dev atalım. Konum seçmek için sağa tıklayın. Aha attık attık. Tamam. He, tutup mu yaptı? Yok. Bir tıkladım. Sonra he, sağda tıklayacağım. Tamam. Okçu. Okçu atalım. Rakip saldırmıyor. Rakip niye saldırmıyor? Şövalye. Güzel. Dev vuruyor. Çok iyi, çok iyi. Ateş topu atalım. Ana kuleye. Aha! Ana kuleye harbi canı gitti bu arada. Çok iyi, çok iyi. Ama keşke efekt olsaydı ya. Efekt yokmuş. Dev kuleyi al, şövalye kuleyi aldı. E e ana kuleye niye gitmedi? Ana kuleye gidecek mi bakalım? Oo yok. Yok abi. Ciddi cırtladı. Ana kule gitmiyor. Ana kulenin canı kendi kendine niye azalıyor abi? Dur, okçu atalım. Birkaç tane okçu atalım şöyle. At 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 at. Tamam.
<laughs> Ana kulenin canı niye gidiyor abi? Kazandık. Bilmiyorum. Buna puanım 5. 5. 5 bile fazla da neyse. 5 puan verdim. Tamam. Şimdi Gemini 3. Açıyorum. Çok iyi. Bayağı iyi. Aynısı şu an neredeyse. Okçu attı karşı adam. Okçu durdu, bize vuruyor. Bizimki de ona vuruyor. Çok iyi. Biz de atalım. Biz de şövalye atalım. Şuraya da şövalye atalım. Tamam. Tamam. Çok iyi, kuleyi koruduk. Bizim şövalyemiz saldırıyor şu an. Ateş topu atalım. O kuleyi bıraktı şövalye, diğer kuleye gidiyor. He, o adam atmış. Pardon pardon, onu adam atmış. Keşke kimin attığını görebilsek. Okçu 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 vs okçu. Alev topu, alev topu, öldürdük onu. Çok iyi. Kulenin birini aldık. Çok iyi. Bir okçu atalım. Çok iyi. Çok iyi. Hey dev direkt kuleye gidiyor. Harika. Şu ne yapıyorsun dev? Nehirden geçti. Bizim şövalye devi öldürmeye çalışıyor. Öldür abi, öldür. Karşıdan dev geliyor. Ona şöyle karşı kuleye bir alev topu. Bir alev topu daha. Abi çok iyi, çok iyi ya. Çok iyi yapmış. Gemini 3 gerçekten bu işi biliyor. Hadi okçular. Saldırın. Çok iyi, okçular tek atıyor. Abi bir şey diyeyim mi? Harika. Harika olmuş. Bir daha oynayacağım. Ben tek tek seferde bu kadar iyi beklemiyordum. Şu arkadan bir okçu atalım. İstediğimiz yere de atabiliyoruz. Dev atalım bir önce. Tamam. Şu keşke nehirden geçmeselerdi ama o da yapacak bir şey yok. Bir de 4 kart var. Daha başka kart yok. Yanda kart yok. Olsun olsun. Sıkıntı yok. Çok iyi. Puanım 8. Harika bir şey. Harika bir şey. Yani tek promptla bunu elde etmemiz mükemmel. Tamam. Yani kimin kazandığı zaten belli oldu. Gemini. Ama ben yine de son bir şey daha isteyeceğim bunlardan. Hazırsanız istiyorum. İkisinden de şöyle aynı anda yazacağım yine. Bakalım hangisi daha önce yapacak. Kaybettik bu arada. Ha, şey de iyi, yapay zekası da iyi. Bir kart daha ekle. İksir golemi. Gölemi. Golemi. Öldüğünde parçalansın. Daha küçük parçalara her seferinde her parça iki yavruya dönsün. Toplamda 1, 2, 4 olacak. Bu da kuleye gidecek. Kuleye gidecek. Direkt ve O kadar. Ve rakip bunları kestiğinde 0.5 iksir kazanacak. Rengi de pembemsi mor bir şey olsun. Aynı anda basıyorum. Başlattım. Başlattım. Hadi. Hadi bu sefer kazanmamız lazım. Bu sefer kodu daha hızlı yazabilirler. Çünkü Canvas'tan yazıyor olabilir. O yüzden biraz daha hızlı oynamaya çalışacağım. Adam roket attı abi ya. Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kazanacağız, kazanacağız. 3 iksire 6 iksir attı adam. Dünyanın en iyi taktiğini yapıyorum. Şifacı, elektro ejder. Hadi dostum. Ölmedi. Ölmedi. Şifacımız ölmedi. Eh, elektro ejder ölmedi. Elektro ejder ölmüyor. Şifacı korudu. Ah be, öldü sonunda. Tamam, kuleyi aldık arkadaşlar. Sıkıntı yok. ChatGPT kodu bitirmiş. ChatGPT kodu bitirmiş. Gemini 3 hala devam ediyor. Ay, Gemini 3 biraz yavaş. Ama yani bu kadar harika bir şey için yavaşlığı çok iyi. Tamam. Yine dünyanın en iyi taktiğini yapacağım şimdi. İksir golemi attım arkadan. Harikasın dostum. Bravo. Adam saldı be. Adam saldı ya. Özür dilerim kardeşim. Şu adama özür dilememiz lazım. Şöyle özür dileyelim adama. Biraz da şöyle özür dileyelim. Tamam. Şifacı. O adam yaklaş. Teşekkürler. Teşekkürler. Gemini kodu yazmadan biz oyunu bitirdik. Bitirdik. Çok iyi. Tamam. O yazarken biz GPT Aha bitirdi. Kodu tam aynı anda bitti. Tam oyunu kazandık. O da bitirdi. Çok iyi. Tabii ki önce GPT deneyeceğim. GPT oyunu bayağı geliştirmiş bu arada. Ben böyle şeyler istememiştim aslında. Sadece iksir goleme eklemiştim. Sığmamış mı bu? Ne yapmış böyle ya? Bir şeyler yapmış. Rakip de saldırmıyor hala. Tamam. Şöyle bas falan yapmış. İksir golemi atmak istiyorum. İksir golemi kalp yapmış. Çok iyi, çok iyi. İki tane ateş topu yapmış. Niye öyle yapmış anlamadım. İksir golemini izliyoruz arkadaşlar. İksir golemi izleyin. İzliyoruz. Evet, ölüyor. Parçalanacak mı? Parçalandı ama boyutu küçülmedi. Olsun olsun. Gayet iyi, gayet iyi. Sıkıntı yok. Bir daha parçalandı galiba. Evet, bir daha parçalanıyor. E, öl artık. Oğlum canım artıyor bunun. He, şu an tabii şey oldu. Kule gittiği için kimse vurmuyor.
Çok zor. GPT 6 puan verdim abi. Bir puan daha aldım. İksir golemini koyduğu için. Alev topu atalım. Bizim alev topumuz bize de vuruyor bu arada. Evet. Çok mantıklı. Çok harika mantık. Verdiğim puanı geri alıyorum. 5 puan tekrar. Kapat. Gemini 3. Senden umutluyum. Tamam, her şey aynı zaten şu an. Ama iksir golemi gel. İsmi niye E golem yapmış? Bilmiyorum. Şuradan arkadan atalım abi. Çok iyi gidiyor. Devle karşılaşacak şimdi. Şu deve okçu atalım. Şövalye atalım. İksir golemi gidiyor arkadaşlar. Ateş topu atalım. Deve ateş topu atalım. O bizim kulemizi almasın. Tamam. Şövalyeye bir ateş topu. Tamam. X, bir daha iksir golem atmak istiyorum. 3 iksir. Bir de tam izleyemedim. Bu o kule gittiği için bu kuleye gitti. Çok iyi. Çok iyi ayarlamış. Adamın okçusu bizim iksir golemine saldırıyor. İzleyelim. Bir dakika kaldı. İzleyelim. İksir golem parçalanacak mı? Adam da iksir golem attı. İksir golem parçalanmıyor. Gemini ne yaptın? Hayır. İksir golem parçalanmadı maalesef. Tamam, olsun olsun. Olsun. Yine de puanımı veriyorum abi. Yine de puanım 7 hala. Hala 7. GPT'nin puanı 5. Gemini'nin 7. Ama kestiğinde 5 iksir kazandı. Gördünüz mü? Bak şurada. Biz kestiğimizde 5 iksir kazandık. 0.5 iksir. Sadece parçalanmasını yapamamış. Ama bir daha söylesek yapar galiba ama kaybediyoruz. Kaybediyoruz. Alev topu atmak istiyorum. Kaybedeceğiz. 5 iksir daha kazandık. Ah ah, kurtardım vallahi kurtardım. Çabuk çabuk okçu. Tamam. Kazan abi, bu adamı kaybedemem. Bu adamı kaybedemem. Madem oynuyoruz. Madem oynuyoruz. Bak şunu yapmasa iyiydi. Tamam. Ah. Alev topu. Hadi. Hadi alın kuleyi. Hadi. Ya ben orayı aldıktan sonra oraya atabilmem lazım normalde. Onu yapmamış. Karşı tarafa atamıyorum. Adam dev attı. Devi tutamayız ki. Kazandık. Tamam, çok iyi. Çok iyi. <laughs> Niye bu kadar yükseldim bilmiyorum ama çok iyi yapmış. Kazanan Gemini 3 oldu. Bu arada eğer siz de oynamak isterseniz aşağı linkini bırakacağım. Oradan tıklayıp kendi telefonunuzda da oynayabilirsiniz. Tamam, video bitti. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Acımasız yaşam yeterince büyüdük. Hevesten vazgeçe kadar. Bıktım akbabadan.